Müdahale yapıldı. Şu an serumlar var zaten. Ben de şurada serumları tutuyoruz. Dışarıdan destere istendi. Jandarma personeli bir tane dışarıdan destere istendi. Ve destere dışarıdan geldi. Destere yardımıyla bir buradan bir de şuradan kesildi.
Neyi kesiyorlar orada?
Tahta. Merkeze girdiğimizde öyle bir etrafımızda yıkılmış binalar vardı ki artık yani hangi binaya baksan hepsi enkaz halindeydi. İçeri girdiğimizde çok bambaşka bir duygu olmuştu. Merkeze vardık. Merkeze vardığımızda erzak dolu araçlarımızı bir yere park ettik. Beraber gittiğimiz gönüllü abilerden bir tanesinde bir konum vardı. O konum üzere araçlarımızdan indik. Artık yürüyoruz. Sağımız solumuz ama her yerimiz enkaz. Allah yardımcımız olsun. Baktık, konuma göre yürüdük. Bayağı bir gittik çünkü konuma göre gidiyoruz ama etrafımızdaki binalar hep yıkık olduğu için artık konumu şey yapamıyoruz, tam kestiremiyoruz. Konuma yaklaşmışız ama tam konumun o bina olduğunu bilmiyoruz. Tevafuk. Şimdi bir binanın önünde durduk. Bir binada toplam 7 kat, altında 2 dükkan. Bina giriş kapısının üstüne doğru yatmış. Biz oraya gittiğimizde dışarıda feryat figan insanlar ağlıyordu zaten. Biz hemen oraya varır varmaz 3. katından bir tane enkaz verdiler, vefat. Hemen binanın altında kimse şey yapmadığı için, birkaç tane adam olduğu için biz de yardım ettik. Hemen bir tane vefatı tuttuk. Aldık aşağıya getirdik. Yakınları zaten feryat figanı ağlıyorlardı. Artık ya ona yapacak bir şey yoktu, vefattı. Yanaştım oraya doğru. Bir yatağın kenarından ufak bir delik vardı. Ufak bir delik, yani eşyalar böyle yığılmış ama aralarından böyle ses geçebilecek bir delik vardı. Birincisinde tam anlayamadım. Çünkü etrafta da çalışma olduğu için sesi biraz inleme sesiyle geliyordu. İlkinde sordum, ben anlayamadım tam. İkincisinde tekrar sordum. Feyza dedi. Ben bağırdım arkamdaki abiye. Benim arkamdaki abi de etrafa bağırdı. Fransız ekip ve jandarma personeli bir de gönüllü arkadaşlara çağırdı. Oraya geldiler. Oraya geldiler. Ondan sonra ben dedim ki burada. Ondan sonra bir daha seslendi gönüllü arkadaş. Aşağıdan gelen gönüllü arkadaş bir daha seslendi. Sesini duyduk. Ondan sonra enkaz kaldırmaya başladık. O sırada Fransız ekip bir tane köpek getirmişti. Hani tam biz hani lisan olarak anlaşamadığımız için köpek getirmişlerdi. Biz dog no dedik. Yani köpeğe gerek yok dedik. Köpeği aldılar aşağıya. Ondan sonra 3 kişilik bir Fransız ekip geldi. Ondan sonra enkazı kaldırmaya başladık. Bir cana vesile olduk. Allah'ım bana irade verdi, bana güç verdi, bana cesaret verdi. Oraya çıktım.